Merhaba hanımlar. Bugün zambak çiçeğinin nasıl yapıldığını anlatacağım. Bu şekilde bir zambak çiçeğimiz var. Gördüğünüz gibi içinde tohumu ve tek tek yapraklardan oluşan bir zambak çiçeği. Şimdi bunun nasıl yapıldığını göstereyim. Öncelikle yaprağımıza 15'li zürafa ile başlayacağız. Sihirli halkamızı oluşturuyoruz. Sihirli halkamızı oluşturduk. Buraya 15 tane zürafa yapacağız. 15 tane zürafa. Ortadan artırmalı bir teknik. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. 11 yaptık. Şimdi sihirli halkamızı topluyoruz ki kenarlarımızdan iplerimiz fazla olmasın. Bu şekilde. Şimdi başa ipimi atıyorum. İlk sıra biraz zor olur. İpimi attım. Alttan doladım, çekiyorum. Çektim. Şu ipimi ayarlıyorum ki fazla olmasın. Şimdi tek tek batarak yandaki zürafayı hemen batıyorum. 11 olduğu için 5 bir kenarda, 5 bir kenarda, bir tane de ortada ilmeğim olacak. 1 İpimle birlikte alıyorum. 2 İlki biraz zor olacak. 3, 4, 5. Şimdi bu beşinciyi battım. Bakın. Buraya bir kere daha batıyorum. Bu noktaya. Beşinciyi battığım yere bir kere daha batıyorum. Çünkü ortadaki sabit sayım olacak. Şimdi bu kenarımda 5'ti. Bu kenarımda da 5 tane ilmeğim olacak. Bunu 15 sıra olana kadar devam edeceğiz. 1, 2, 3, 4. İpimi biraz uzun tuttum ki düğüm olayım olmasın diye. 5. Şimdi tekrar gösteriyorum başlangıcını. 5 bu tarafta var. Bir tane ortada ilmeğim var. 5 de bu tarafta var. Şimdi ben bunu bu ortası 15 olana kadar çıkacağım. Evet, şimdi bunu 15'e kadar çıktık. Gördüğünüz gibi şurayı sayacağız. Bu kısmı 15'e kadar saydık. Şimdi eksiltmeye başlıyoruz. Eksiltirken de ne yapıyorduk? İpimizi tekrar atıyoruz.
Ayarladık. Şimdi eksiltirken hemen yana batıyorum ve ortaya batmıyorum. Direkt geçeceğim ortayı ve sayım tek tek eksilmiş olacak. Ortaya battım. Bakın. Bu ortaya tekrar batmıyorum. Hemen nereye batıyorum? Yanına. Yandaki gözeneğe battım. Bu şekilde bir kalana kadar keseceğim. Her seferinde bir eksilmiş olacak ve bir de bırakacağım. Gördüğünüz gibi. Evet, çiçeğimizi kestik, bu şekilde bitirdik bir kalana kadar. Şimdi kenarda kontur gideceğiz. Onun için ip ölçmemiz gerekiyor. İpimizi şuradan tutuyoruz, tam dip kısmından tuttuk. Bu şekilde ölçüyorum. Biraz da fazla bırakayım. 3 katlı yapacağım için bunu 3'e katlayacağım. 3. Burada kesiyorum ve kontur gideceğim. Şu şekilde tam dip kısmından tutturuyorum. Gözümeme batıyorum. Bakın, her gözeneğin içine bata bata gideceğim. Şuradaki gözeneklerimin içine bata bata tek tek gideceğim. Bu şekilde başladığım yerde bitireceğim. Burada başladım. Şu kısımda, şu kısımda bitireceğim. Bunu tek tek gözeneklere batarak gidiyorum. Kontür modeli hem netleştirir, toparlar. Bu şekilde batarak gidiyorum.
Bu şekilde buraya geldiğimde tam tepe noktasına da bir kere batıyorum. Bu şekilde batarak ineceğim. Daha önceden ben sizin için hazırlamıştım. Kontürleri gidilmiş. Şimdi bunun buradan nasıl birleştirildiğini göstereceğim. Hemen hemen buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9 tane tutturacağız. Yani şöyle düzüne tersine bakıyorum. Tersi, tersi. Terslerini şöyle yapıyorum, katlıyorum. Şu şekilde. Şuradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, hatta 10'a kadar dikebiliriz. İpimizi takalım. Şimdi burası ters, burası düz, ters, düz. Şu tersleri denk getiriyorum ve dikmeye yukarıdan başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, hatta 11'den bile başlayabiliriz. Şöyle şurayı denk getiriyorum. Şuradan başlıyorum. Bakın tam karşılıklı şöyle zürafalarımı alıyorum. Gördüğünüz gibi. Karşılıklı.
Karşılıklı batıyorum. Zürafaları karşılıklı aldık ve son ilmeği güzelce temizliyorum. Ve bu iplerim de işim bitti. Artık çekiştirdim, çektim ve yakıyorum. Bakın bu şekilde birleştirmemiz olacak. Evet, zambağımızın dikilmiş hali bu. Gördüğünüz gibi buralardan birleştirdim. Bu şekilde, bu kısmı bu şekilde açık kaldı. Şimdi bunu nasıl monte edeceğimizi göstereyim. Ondan önce çanak yaprağını nasıl yaptım, onun sayılarını vereyim, anlatayım. Çünkü burada yapsam bayağı bir uzun sürecekti, bayağı bir vakit alacaktı. O yüzden sadece anlatacağım sayılarımı. Şimdi öncelikle çanak yaprağımızı beşli boruyla başlıyoruz. Beşli boru istediğim boyutta ördüm. Sonra bunu 10'a çıktım. Sonra onu birkaç sıra ördükten sonra 20'ye tamamladım sayımı artırarak. Ondan sonra 20'ye tamamladıktan sonra bir tane boşluk bıraktım. 3 tane ilmeğimi kullanarak 7'ye kadar çıktım. 7'ye kadar çıktıktan sonra bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sıra sabit ördüm 7'yi. Ondan sonra kesmeye başladım. Tekrar bir tane boşluk bıraktım. 3 ilmeğimi kullanarak 5 ile başladım. 5 zaten ilk sıram 7 olacak. 7 oldu. Sonra bir sıra kaç sıra ördüm? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sıra ördüm ve bir kalana kadar kestim. Bu şekilde bunu tamamlıyoruz. Sonra bunun içinde bir de gördüğünüz gibi yuvarlak bir tohumumuz var. Onu nasıl yaptık onu da anlatayım. Bunu da bakın bu şekilde 6 ile başlıyorum. 6'yı bir kat sıra ördükten sonra bir artırıyorum, bir boş bırakıyorum, bir artırıyorum, bir boş bırakıyorum. Düz örüyorum. Sonra 2 sıra boş bırakıyorum, bir artırıyorum, 2 boş, bir artırıyorum. Yine bir sıra düz örüyorum. Bu şekilde bu 20 olana kadar sayım bu şekilde artırmaya devam ediyorum. Artırdıktan sonra içini yeşil iple dolduruyorum ve tel alarak büzgü yapıyorum. Bu bu şekilde. Sonra bu kısımlarına böyle zincirler atıyorum. Onu nasıl yaptığımı göstereyim. Şuraya ben iki tane yaptım. Bir tane de şu kısmı yapmak istiyorum. Şuradan şöyle battım. Tekli zincir yapıyorum. İstediğiniz boyutta yapabilirsiniz bunu. Büyüklüğü size ait. Batıyorum içine. Bakın tekrar nereye batıyorum? Buraya. Batıyorum. Tekrar buraya batıyorum. Ve tekrar içine batıyorum. Bitiriyorum. Bunu istediğiniz uzunlukta örebilirsiniz. Bu şekilde. Şimdi ben çiçeğimizin montası nasıl yapacağız onu bir göstereyim. Ve bir de zambak tohumumuz var. O da bu şekilde ama bunu ben bir farklı bir videoda çekmek istiyorum. Bunu da çekip zaten kanalıma büyük ihtimalle atacağım. Şimdi çiçeğimi nasıl toplayacağım onu göstereyim. Öncelikle dikişimi çanak ve taç yapraklarımı birleştirerek başlayacağım. Onun için yeşil ipe ihtiyacım var. Yeşil takıyorum. Daha sonra tohumunu monte edeceğim. Bunları köşeye alalım kenara. Şunları. Şimdi bunu bu şekilde buraya dikerek birleştireceğim. Şuraya bir tane düğüm atıyorum araya. Şu ara noktaya. Şimdi bundan sonra bunu bu şekilde uç noktalarından diğer çiçeğime tutturarak devam ediyorum. Şöyle.
Dikişim dışarıdan çirkin durmayacak şekilde dikiyorum. Bakın belli olmayacak şekilde dikiyorum. Bir sıra böyle bir gidin. Daha sonra daha çok sabitlersiniz. Belki bir sıra daha dönersiniz. Şimdilik şöyle bir yerlerini ayarlayın. Birleştiriyorum. Evet. Çok çirkin durmayacak şekilde böyle belli olmadan dışından dikiyorum. Evet, dikimimizi yaptık. Bakın şimdi şöyle çakmağımızda ütüsünü yapalım. Şimdi tohumlarımızı yerleştireceğiz. Tohumumuza önce yeşil ipimizi bağlıyoruz. Bu tel aldığımız yer üste gelecek. Sivri olan başlangıç yerimiz alta gelecek. Şuradan ipimizi takıyoruz. Şöyle çekelim. Evet. Tam tohumumuzun ortasını şöyle açalım. Şuradan girişini yapalım ve buradan şuradan çıkacağız. Bakın artırmaya başladığımız yerden çıkıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi oturdu. Bu şekilde. Buradan 1 2 düğümle bitiriyoruz.
Şuradan bir tane zürafa yapalım. Şu çirkin durmayacak bir yerden şöyle. Evet. Daha bu ipimizi de şöyle içeriye doğru geçirelim. Evet, zambağımız bu şekilde bitti. Bakın iki rengin uyumu da çok güzel. Bu şekilde çok güzel tesbih uçları oldu. Kolay gelsin.